Final oyununda Gi-hun ile ilgili bu yürek burkan detayı fark ettiniz mi? Oyunu başlatmak için düğmeye bastığında atlamak için hemen harekete geçmedi. V I P'lerin ve frontman'in gözleri önünde sadece bebeği kucaklayarak orada öylece durdu. Son bir mucizeyi bekliyordu. Belki Inho fikrini değiştirir, belki onları kurtarır diye umdu. Ama zamanlayıcı sıfıra yaklaşırken artık kimsenin yardıma gelmeyeceğini fark etti. Ve işte o an Gi-hun, küçük iki yüz yirmi ikiyi kurtarmak için boşluğa atlamaya karar verdi. Ama bunu yapmadan önce oradaki herkese, hatta ekran başındaki bizlere asla unutamayacağımız bir hayat dersi verdi.
Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.